Deist ateistten daha acizdir. Neden? Ateist zaten müthiş bir bataklığa düşmüş. Görüşünün hiçbir temeli yok. Görüşünün karşısında dört tane kitap var, yüz yirmi dört bin peygamber var. Hepsi aynı şeyi anlatıyor. İman maddeleri Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e gelinceye kadar asla değişmez. Neye inanacağımız, nasıl inanacağımız asla değişmez. İbadet muamelatı değişir. Her şeriatta ibadetler değişmiştir. Ama inanç hep aynıdır. Aynı Allah, aynı ahiret, aynı sırat, aynı cehennem, aynı kabir azabı. İnanç hep aynıdır. Bunların tamamına İslam şeriatı denir. Bütün bunları delillendiren onlarca ayet vardır. Ben bu akşam birkaç tanesini zikredeceğim inşallah. Ateistlerin karşısında ve deistlerin karşısında bir delil olarak. Ama bu ateistler ne diyor? Hiçbir şey yok. Her şey bir tesadüf eseri. Bunların durumunu bir örnekle anlatmam gerekirse, şimdi bak, deney tüpleri de geleceğim yakınca, yakında. Daha net anlatmak için. Şimdi bu bir peçete. Peçete. Allah Teala Hazretleri Kur'an'da diyor ki, yerler ve gökler bitişik bir haldeyken, bitişik bir haldeyken biz onları ayırdık. Ayettir. Bilim ne diyor şu anda? elli yıla yakın bir zamanda neyi keşfettiler? Bütün kainat, bütün galaksiler bir patlamadan sonra ortaya çıktı. Buna ne deniyor şimdi? Frank diliyle Big Bang, büyük patlama. Allah Teala Hazretleri bin dört yüz sene önce bu patlamayı Kur'an'da beyan ediyor. Hepsi bitişikti, biz onları ayırdık diyor. Şimdi ateistlerin kafasına gelelim. Her şey bitişik. Şu bir peçete. Bir patlama oluyor. Dünyanın herhangi bir yerinde bir patlama olduğu zaman ne olur? Dağılır, bozulur, yapılmaz. Bütün patlamalar yıkmaya yöneliktir. Yapmaya yönelik patlama yoktur. Bir adam tünelin içinden tren yolu geçirmek istediği zaman dur tünelin o dağın eteklerine çok kuvvetli patlayıcılar koyalım, hiç ray yapmaya gerek kalmasın, kendi kendine raylar döşensin demez. Ne yapar? Delik açmak ister orada. Delik açmak için kuvvetli patlayıcı lazımdır. Bu patlayıcıları dağın eteklerine koyar, patlatır. Ondan sonra içerideki o taşları, kayaları, toprakları atar, sonra ray döşemeye başlar. Dünyada gördüğünüz bütün patlamalar yıkmaya yöneliktir. Yapmaya yönelik patlama yoktur. Ateistlerin bakış açısıyla olay şöyledir. Bir patlama oldu ama bu patlamada tesadüf eseri her şey yerli yerine oturdu. Bir patladı bir tarafa güneş fırladı. Bir patladı bir tarafa Venüs fırladı. Bir patladı bir tarafa Jüpiter fırladı. Hepsi bir yörüngeye oturdu ve bu binlerce yıldan beri birbirlerine çarpmadan ve hatta santim bile birbirlerine yakınlaşmadan devam edip gidiyor.
Ne zamana kadar gidecek, birbirlerine çarpmayacaklar biz bilmiyoruz. Ateistlerin görüşü şu. Şimdi Big Bang'de bütün dünyadaki insanlar, inanan inanmayan aynı fikirde mi? Hepsi aynı fikirde şu anda. Patlama oldu, her şey dağıldı. Her şey bir tarafa dağıldı. Ateistler ne diyor? Patlama oldu. Patlama olduktan sonra tesadüf eseri her şey yerli yerine oturdu. O parçalanmış peçete parçalanmamış halde yere geldi. Parçalanmamış halde yörüngeye oturdu. Bak az önce peçeteyi parçaladım. Şimdi ben o peçeteyi attığım anda şu peçete yere düşse, sizin gözünüzün önünde parçaladığım peçete, attım onu. O yere düşerken o düşmese, düzgün peçete düşse, ne dersiniz siz? Hoca keramet gösterdi. Hayır, böyle bir şey olmaz. Ben az önce yırttım. Yırttığım peçeteyi attığım anda parçalar dağıldı. Dağıldı. Şimdi bu peçete dümdüz bir peçete. Bu peçete kendi kendine oldu desem bana ne dersiniz? Bak üstünde işlemeler var, noktalar var. Adamlar bunu almışlar, ağacı kesmişler, ağacın ince taraflarından elemişler, işlemişler, suyla karıştırmışlar, peçete haline getirmişler. Çayın altında su olduğu zaman hanıma bağırmıyorsun, tak bunu koyuyorsun. Peçete. Ben size desem ki bu kendi kendine oluştu. Ağaçların dibini kestiler, ağaç düşerken peçete haline geldi. İnanır mısınız? Mümkün mü? Namümkün. İhtimal dışı. Ama ateistler bugün ne diyor? Parçalandı, patlama oldu, peçete haline geldi. Parçalandı, patlama oldu, araba haline geldi. Evimizde bir tüp vardı, patladı, iPhone oldu. Şu anda ateistler böyle diyor. Deistler ne diyor? Deistler diyor ki hayır, biz aptal değiliz. Biz görüyoruz güneş her sabah sabitlenmiş, belirlenmiş saatte üstümüze doğuyor. Her akşam bir dakika şaşmadan bilinmiş ve belirlenmiş saatte iniyor. Bundan iki sene sonra iftar vakti ne zaman biliyoruz. Hesap ediyoruz ve tutuyor. Hesap tutuyor. Allah Kur'an'da diyor ki eşşemsu vel kameru bi husban. Güneş ve ay bir hesap iledir. Tutuyor. Bunları bir yaratan olmalı. Yaratan olmalı diyorlar. Ama buradan sonra büyük bir sapıklığa giriyorlar. Yaratan var ama boşu boşuna yarattı. Yani bunu bir amaca dayanarak yaratmadı. Bunu sadece kendisini tatmin etmek için yarattı. Yaptım oldu demek için yarattı. Amaçsız olur mu? Bu dünyada hangi insan amaçsız bir şey yapar? Amaçsız iş yapan bir adam olur mu? Şimdi hasta halde kardeşime telefon açtım. Araba hazır mı dedim. Kardeşim gidelim sohbete.
Kardeşim bana dedi ki hocam hazırız. Seni bekliyoruz. Tak indim aşağı. Bismillah dedim, çıktım yola. Arabayla buraya gelirken tamam kardeşim ben gideceğim yere geldim, beni eve götür der miyim? Benim bir amacım var. Çıkarken buraya gelirken bir amacım var. Amaç ne? Buraya geleceğim. Allah'ın bu genç kullarına İslam ilimlerinden birkaç mesele vermeye çalışacağım. Bütün insanlar dünyada yaptığı her şeyi bir amaç uğruna yaparlar. Ya para uğruna, ya şehvet uğruna, ya Allah uğruna. Muhakkak bir amaç vardır. Amaçsız hiçbir şey yoktur. Sabahleyin tramvaya bindiğinizde ne amaçla gidiyorsunuz? Bir yere gidiyorsunuz siz. Herkes buradan tramvaya biniyor, taksiye biniyor, dolmuşa biniyor ve bir yere gidiyor. Niye evinde yatmıyorsun on bire on ikiye kadar? Nefsin bunu istiyor. Ama senin bir amacın var. Çalışmam lazım. Anneme babama bakmam lazım. Hanımım çocuğum var, bunlara bakmam lazım. Bu amaçtır. Bütün insanlar bir amaç uğruna yaşarlar. Hepsinin planları vardır. Allah'ın da dünyada bir amacı vardır. Bir hesabı vardır. Amaç nedir? Bütün kainatları yaratmak ve kudretimi insanoğluna ispat etmek. Gücümü insanoğluna ispat etmek. İnsanın yaşam noktasında belli kurallar koymak ve uyanları mükafatlandırmak, uymayanları cezalandırmak. Bu Allah'ın amacıdır. Deistler ne diyor? Yani peygambersizler, ateist Allahsız demek, deist peygambersiz demek bir başka deyimle. Deistler ne diyor? Boş. Hiçbir amacı yok. Böyle iş olmaz kardeşim. Böyle iş olmaz. Üniversiteye giderken, o Ebola virüsünü kaptığın üniversiteye giderken senin bir amacın var. Sen aciz bir kul olarak üniversiteye bir diploma almaya gidiyorken, diploma amacın varken seni yaratan, yerleri ve gökleri yaratan Allah'ın bir amacı olmayacak mı? Bu sanatkarın, hiçbir eseri taklit edilemeyecek olan bu sanatkarın bir amacı olmayacak mı? Bak, basit bir eserden bahsedeyim. Sinek. Sinek. Allah Teala Kur'an'da sinekten örnek veriyor bize. Diyor ki, sizin o taptığınız ilahların hepsi bir araya gelse, hepsi birleşse, bizim yarattığımız bir tek sineği yaratamazlar. Ayettir. Bak güneş demiyorum ha. Ay, insanoğlu ay yapabilir mi? İnsanoğlu bir güneş yapabilir mi? Bunlardan bahsetmiyorum. Sinek diyor Allah Teala en küçük şeyden misal veriyor. Bir hayvandan misal veriyor. Yap bakalım bir sinek. Sen anca sineğin resmini yaparsın. Çizgi filmini yaparsın. Filmini yaparsın. Sinek yaratamazsın. Çünkü yaratmak, yoktan var etmek Allah'a mahsustur. İnsan olan bir şeyi bina edebilir. Bu Ebola virüsünü nereden kaptı bu adam? Bu deizm denilen sıkıntıya nereden düştü? Bu adam Kur'an kursuna gitmiş. Dört sene Kur'an kursuna gitmiş bu adam. Üniversiteye bir gidiyor. Kadın kız serbest, içki serbest, bonzai serbest. Süper bir hayat kardeşim ya, siz Kur'an kursuna gitmediniz mi? Sizin korktuğunuz bir ilah yok mu? Siz nasıl böyle rahat yaşıyorsunuz? Yok öyle bir şey kardeşim. Deizm denen bir din var şimdi, süper bir din. Ona tabi ol, kurtul.
O bir şey söylüyor, bu bir şey söylüyor, o arkadaş, bu arkadaş yapıyor oradan bir kız arkadaş, tamam. Ben de bundan sonra deizm. Ben de deist diyor. Üç sene Kur'an kursu terbiyesi almış adam deist oluyor. Bize ne vakalar anlatılıyor. Ne vakalar. Allah Teala kurtarsın.